Merhabalar. Bu videoda sana bilinçaltını olumlama tekniğiyle yeniden programlayabilmenin 5 adımından bahsetmek istiyorum. Eğer bu 5 adımı doğru ve eksiksiz uygularsan göreceksin ki istediğin sonuca çok hızlı ulaşabileceksin. Öncelikle ilk adım. Lütfen hangi negatif kök inanca çalışacağını çok iyi belirle. Çünkü bilinçaltı belirsizlikten hoşlanmaz ve eğer birden çok alanda programlama yapmayı denersen bunların hiçbirisinde başarılı sonuçlar elde edemezsin. Onun için ilk adım negatif kök inancı belirlemek. İkincisi, doğru olumlama metnini tasarlamalısın. Doğru olumlama metnini tasarlarken lütfen geçmiş zaman ya da gelecek zaman ifadeleri kullanma. Çünkü geçmiş zaman ya da gelecek zaman bilinçaltının konuşma zaman dilimi değildir. Bilinçaltı sadece şimdiki zaman diliminde konuşur. Dolayısıyla doğru bir metin tasarlamak istiyorsan şimdiki zaman dilimini kullanmalısın. 3. Lütfen metinleri kendi sesinde kaydet ve onları dinle. Çünkü bilinçaltın en çok senin sesine aşina ve eğer hızlı bir kabullenme yapmasını istiyorsan kendi sesinle bunları kaydetmeli ve kaydettiğin metinleri dinleyebiliyor olmalısın. 4. Doğru zaman diliminde bilinçaltı olumlama çalışmaları yapmak çok önemli. Doğru zaman diliminde doğal alfa frekansında olduğumuz zaman dilimleri çok önemli. Bunlar sabah uyandıktan sonraki ilk 15 dakika ve akşam yatmaya yakın son 15 dakika. Bu zaman dilimlerinde beyin alfa frekansındadır ve alfa frekansındayken yapılan olumlamalar bilinçaltı tarafından çok hızlı bir şekilde kabul görür. Ve son adımımız ise en az 21 gün boyunca bu olumlamaları devam ettir lütfen. Çünkü bilinçaltı uzun süredir oluşturmuş olduğu bu negatif kök inanç veya bu programı yeniden değiştirebilmek için kararlılık bekler. Eğer 21 gün boyunca düzenli devam edersen göreceksin ki bilinçaltın yeniden programlamayı çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor olacak. İşte saymış olduğum bu 5 adım olumlama tekniğini kullanarak bilinçaltını yeniden programlamana imkan sağlayacak. Bu 5 adım eksiksiz uygula ve mucizelere hazır ol. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.